Orada bir köy var, o köy Cemil Köyü. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı bir köydür. Köyün adı bin dokuz yüz beş yılı kayıtlarında Zalele, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılı kayıtlarında Cemil olarak geçmektedir. Köy Nevşehir iline otuz üç kilometre, Ürgüp ilçesine on beş kilometre uzaklıktadır. Eski Rumca adı Zalele olan Cemil Köyü, Ürgüp ilçesinin tarih kokan köylerinden birisidir. Köyün güneyinde Taşkınpaşa Köyü, kuzeyinde Mustafa Paşa Köyü, doğusunda Karlık Köyü ve batısında Küçük Sıra Dağlar yer almıştır. Ayrıca kuzeye dört kilometre gidildiğinde piknik ve kamp yerleri olarak kullanılan Damsa Barajı bulunmaktadır. Rumların yaşadığı köy. Köyün kuruluşu yedi yüz yıl öncesine dayanmaktadır. bin dokuz yüz yirmi dört öncesinde köyün yüzde altmışı Rum ahalisinden oluşmaktadır. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Rumların Yunanistan'da yaşayan Müslümanlarla mübadelesi sonucu Rumlar köyden ayrılmış ve köye Balkanlarda yaşayan göçmenler gelmiştir. Köyden kente göç vermiş. Tarımın para kazandırmaması ve girdi maliyetlerindeki yüksekliği sebebiyle bin dokuz yüz seksen yıllarında başlayan köyden kente göç furyası Cemil Köyü'nü de etkilemiştir. bin dokuz yüz yetmiş yılında köyde yüz yetmiş dokuz hane yaşarken bugün bu sayı yüz hanenin altına düşmüştür. Köyün bin dokuz yüz seksen beş yılı nüfusu altı yüz altmış beş, bin dokuz yüz doksan yılı nüfusu dört yüz doksan dokuz, iki bin yirmi yılı nüfusu iki yüz üçtür. Bunlardan yüz üçü erkek, yüzü ise kadındır. Köyde göçlerin çoğu Ankara, İzmir ve İstanbul gibi büyük kentlere olmuştur. Tarım ve hayvancılık önemli. Köy halkının geçim kaynağı tarım ve hayvancılığa dayanmaktadır. Patates, soğan, bağcılık, kayısı, elma, çeşitli sebzeler, arpa, buğday, yulaf ve benzerlerinin ekim ve dikimi yapılmaktadır. Küçük ve büyükbaş hayvancılık son zamanlarda halkın geçim kaynağı haline gelmiş. Süt ve peynir üretimi ve ticareti yapılmaktadır. Necip Paşa Camisi cezbediyor. Köyün girişinde Osmanlı döneminde yapılmış Necip Paşa Camisi bulunmaktadır. Tarihi ve görkemli caminin de yapısı ve minaresi korunmaktadır. Köyde Çan Kulesi ve kilise bulunuyor. Köyün içinde tarihi eskiye dayanan Çan Kulesi ve iki adet kilise bulunmaktadır. bin sekiz yüz otuz sekiz yılında Başrahip Paisios tarafından kutsanarak açılan Cemil Kilisesi Kutsal Haç'a adanmış olduğundan Kutsal Haç Kilisesi adıyla anılmaktadır. Kilise Cemil Köyü'nün girişindedir. Hristiyanlığı Roma İmparatorluğu'nun resmi dini haline getirerek büyük unvanını alan Konstantin'in ve Helena'nın kutsal günü olan yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz otuz sekiz yılında inşasına başlanıp aynı yıl içinde ibadete açılmış Osmanlı dönemi kiliselerindendir. Cemil Köyü'nde bulunan Ürgüp'e yaklaşık on beş kilometre uzaklıkta olan Keşlik Manastırı erken Hristiyanlık dönemi manastırlarındandır. Manastır içinde baş melek Mikail ve Hristiyan dünyasının ilk şehidi kabul edilen Aziz Sirafanos'a adanmış iki ayrı kilise bulunmaktadır. Manastır ayazma, yemekhane ve şaraphaneden oluşan bir bütündür. Manastır yaşamını ilk örgütleyen Hatta kurallarını koyan Ortodoks mezhebinin de kurucusu olan Kayserili Aziz olmuştur. Köyün turizme kazandırılması isteniyor. Köylüler görkemli doğasının yanı sıra tarihi dokusu ve yapıları bulunan Cemil Köyü'nün turizme kazandırılması gerektiğini söylüyor.